Pudingli kek yapıyoruz. Bunun için üç yumurta ve bir su bardağı şekeri köpürene kadar çırpalım. Üzerine bir su bardağı süt, bir su bardağı ayçiçek yağı ekleyip tekrar karıştıralım. iki su bardağı un, bir çay kaşığı karbonat, bir paket vanilin ve bir paket kabartma tozu ekleyip güzelce karıştıralım. Son olarak üzerine bir paket kakaolu toz puding ilave edip çırpalım. Bu aşamada eğer kıvamı koyulaştıysa biraz süt takviyesi yapıp tekrar karıştırın. Yağlanmış kek kalıbına boşaltalım ve önceden ısıtılmış yüz yetmiş derecelik alt üst ayarlı fırında kekimizi pişmeye bırakalım. Yaklaşık kırk kırk beş dakikada pişiyor ama bu süre tabii ki herkesin fırınına göre değişebilir. E, fırından aldığımız keki on dakika dinlendirip servis tabağına ters çevirip, e, afiyetle tüketebilirsiniz. Tarifin tüm detaylarını kanalımda bulabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.